Bugün sizlerle Minecraft deneme sürümü oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Oo. Hadi şöyle bir gidelim. Eyvah. Bayağıdır da oynamıyorum dedim de ne kadar güzel bir oyun. Bayağıdır oynamıyorum şu oyunu ben. Hemen köyün orada doğmak da ne güzel. Oo, of of. Şimdi burası güzel köy. Burası güzel köy. Gerçekten burası acayip güzel köy. Burada pek bir şey yok. Bir de şuraya bakalım bir. Burada yok. Pek bir şey yok. Ama belki burada olabilir işte bir şey. Evet, sandık. Tamam. En azından daha da güçlendik. İsteyen bir gezgin. Yaşam elbise kalmamış bir gezgin Brezilya'nın önde gidenidir. Ya şöyle güzel bir demirci yok mu ya? Oradaki malzemeler güzel hem. Bana demirci lazım. Oradan da bir yatak alırız. Şimdi hemen almayalım zaten erken. O arkadaki şarkı da güzelmiş ha. De bir bulabilirsem şu demirciyi. Burada demircim yok. Şöyle bir bakacağım bakalım. Oo, oraya nasıl çıkacağız ki? Ha.
Aa. Şöyle bir kazacağız muhtemelen de bir bakalım çünkü. Eğer ki bir şey. Ah geldik. Burada hiçbir şey yok hocam. Boşuna geldik. Al al al. Elmam gelişim. Ay beynime tüküreyim. Burada ne iş varmış. İlk önce yatakları almalıyız. Çünkü yatak önemli bir şey. Biraz ağaç kıralım. Zırhımız var. Şimdilik benim için iyi. Zırhımızın olması. Şöyle. Bakalım kıralım. Şöyle. Bir balta, bu kılıç kalmadı. O zaman tamam. Şöyle bir baltayla gezinelim. Fazla ağaç kıralım ki daha rahat oluruz. Buradan nasıl çıkacağız?
Aman ya yine neden duvarı? Sen vurdun mu? Kan yapalım şu eğilmeyi ya.